Arkadaşlar hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar gizemli eşyaları sıralıyoruz. Bu videonun aynısını ben yaklaşık 1,5 sene öncesinden çekmiştim. Ama o zamandan bu yana çok şey değişti. Çok daha fazlasıyla gizemli eşya oyuna eklendi. Ve bazı gizemli eşyalar nerf aldı, bazıları buff aldı. Şimdi bu listelemeyi ben tekrardan yapmak istiyorum. O yüzden bu videoda çekiyorum. Bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar, bizim bir serimiz vardı bildiğiniz gibi aşamalı taktikleri adında. Bu aşamalı taktiklerini en sonki videoda istediğim like gelmediği için birkaç aydır çekmiyordum. Ama bu seriye bir şans daha vermek istiyorum. Eğer ki bir ay içerisinde, bakın süreyi de uzun tutuyorum, bir ay içerisinde 2000 abone olursak yeni sezonda, yani bir ay sonra aşamalı taktikleri videosunu da çekerim. O video çünkü çok emek isteyen ve çok zorlu bir video arkadaşlar. O yüzden o videoya gerçekten çok fazla destek gerekiyor. Yine bir şans verdim. Bir ay içerisinde 2000 aboneye ulaşırsak o videoyu da tekrardan çekeceğim yeni metaya uygun bir şekilde. Şimdi gelelim gizemli eşyalarımıza. Aşağıdan like atıp abone olduğunuza göre bu gizemli eşyaları da artık sıralamaya başlayabiliriz. Ama dediğim gibi abone olmanız ve like atmanız benim için çok önemli. Çünkü kanal şu an çok gelişim aşamasında ve bu kanalın gelişmesi de tamamen sizlere bağlı. Like'larınız, aboneleriniz o yüzden benim için çok kıymetli diyorum ve hemen sıralamamıza geçiyorum. Evet, tam olarak 10 tane gizemli eşyamız var oyunda ve ben 10. sıraya Amber'ın gizemli eşyasını koyuyorum. Bu gizemli eşya arkadaşlar üzerinde bulunduğunuz sıvının size yavaşlık vermesini sağlıyor. Yani rakibi yavaşlatabiliyorsunuz bu gizemli eşya sayesinde. Yani %10 çok az. Öyle söyleyeyim. Bu ilk başta %20 idi ve o zamanlar gerçekten çok kullanışlıydı ve bayağı da işe yarayan bir gizemli eşyaydı. Yani Amber'daki şeyiniz, eşya kombinasyonunuz hem bu mermi dolumdu hem de bu yavaşlatan eşyaydı. Ama ondan sonra bunu %10'a düşürdüklerinden beri ben asla kullanmadım. Çok fazla kullanan da görmedim. Gerçekten %10 hiçbir şey yani arkadaşlar. %10 yavaşlatsa ne, yavaşlatmasa ne, aşırı bir etki etmiyor. Maç içerisinde çok fazla bir etkisi olmadığı için de bu gizemli eşyayı 10. sıraya, son sıraya koymak istedim. Maçlarda göstermeyeceğim çünkü arkadaşlar maçlara odaklanıyorum ve bu sefer eşyayı anlatmayı unutuyorum. Dediklerimi tam olarak ifade edemiyorum. O yüzden hani maçları da kötü oynamaya başlıyorum bu sefer. Maç içerisinde değil, bu şekilde daha detaylı bir şekilde anlatmak için maçlara geçmiyoruz. Bu şekilde anlatıyoruz. Evet, listemizin 9. sırasında Crow'un Güçlü Zehir isimli eşyası var. Arkadaşlar Crow'un zehir hasarı %30 artar diyor. Şimdi bakacak olursak gayet güzel bir eşya. Yani eşya olarak bir sıkıntısı yok. Ama birazdan söyleyeceğim eşyalar bundan bence çok daha iyi olduğu için bu sona düştü. Yani asla bu gizemli eşyayı almayın diyebileceğim bir Amber'ınki var herhalde. Onun dışındaki eşyalar gayet güzel ama bu şekilde bir sıralama yaparsak da Crow'u 9. sıraya koyuyorum. Şimdi öncelikle eşyasını çıkartıp zehir hasarına bakıyorum. 1280 artı 160 160 vuruyor. Şimdi bir de eşyaya takıp deneyelim.
Evet, şimdi eşyayı taktım arkadaşlar. Bakalım bu sefer kaç vuracak. Şöyle atıyorum, 1280 artı 160 yerine 208 208 vurmaya başlıyor. Yani gerçekten güzel bir hasar artışı veriyor aslında. Bu da yıldız gücüyle kombinasyonlandığı zaman da bayağı bir yüksek hasar çıkartabiliyor. Ama dediğim gibi maç içerisine bakacak olursak diğer eşyalardan daha az işlevli bir eşya olduğu için bunu 9. sıraya koyuyorum. Evet, 8. sıradaki eşyamız arkadaşlar Yapışkan Dikenler isimli Spike'ın gizemli eşyası. Bu eşya ilk geldiği zaman gerçekten çok güçlüydü. %50 yavaşlık veriyordu. Yani bu ne demek? Rakip neredeyse hareket edemiyordu. Yani eğer ki rakip ultinin içinde kaldıysa geçmiş olsun. Yani ultiden çıkana kadar siz zaten onu kesebiliyordunuz. Ama daha sonrasından bunu bayağı bir nerflediler. %30'a kadar yavaşlatmasını düşürdüler. Bu şekilde de hani yine iş yapabilir mi? Yapabilir ama artık o kadar da OP değil. Bu da bu listede Spike'ın bayağı bir geri düşmesini sağladı ve bu yüzden de Spike'ı 8. sıraya koyuyorum. Evet, 7. sıramızda Leon var. Birçok insan buna şaşıracaktır ama hatta ben gördüğünüz gibi o eşyayı kullanmıyorum bile. Yani bana çok gerekli bir eşya gibi gelmiyor arkadaşlar. Yani sizin fikirleriniz farklı olabilir ama hani sonuçta ulti süresi bana Leon'un yeterli gibi geliyor. Hani 2 saniye daha uzun sürse ne olur, sürmese ne olur. Zaten ben ultiye bastığım zaman rakibin yanına gidiyorum. Yani yetişebiliyorum. Yani yetişemeyecek bir ulti süresi olsa Leon'da tamam dedim, bu eşya bayağı bir rakibe bayağı bir kolay bir şekilde yetişmemi sağlıyor ama ben öyle düşünmüyorum. Ben gayet de rakibe yaklaşabiliyorum. Ulti süresi yetiyor bana. O yüzden ben kullanmıyorum ve hani maç içerisinde de aşırı bir değişikliğin olduğunu da düşünmüyorum. Bilmiyorum, başka insanlar farklı düşünebilir ama ben bu şekilde düşünüyorum. Bu liste tamamen benim listem. Benim kendi düşüncelerime göre oluşturduğum bir liste. O yüzden ben bu Leon'u da burada 7. sıraya koyuyorum. Evet, 6. sıraya geldiğimiz zaman Sandy'nin gizemli eşyası var. Buradan Sert Fırtına isimli gizemli eşya. Bu da eskiden bayağı bir kullanılmıyordu. Hatta bu eşyanın ilk başta kalkan yüzdesi %10'du. Az önce Leon'un da kalkan süresi 1 artırıyordu. 1 saniye arttırıyordu. Sonradan 2 saniye çıkarttılar. Bu Sandy'nin eşyası da %10 kalkan veriyordu. Onu bufflayıp %20'ye getirdiler ve artık bir tık daha kullanılabilir halde. %20 kalkan gerçekten güzel bir kalkan arkadaşlar. Kesinlikle kötü bir eşya değil. Benim kullanmama sebebini açıklayayım hemen. Sandy'de hasar eşyası çok işlevsel çünkü Sandy'nin hasarı az arkadaşlar. Ve bazı kritik noktalarda mesela rakibi 3 vuruşa öldüremiyorken hasar eşyası sayesinde rakibi 3 vuruşa öldürebildiği kısımlar var. Onun dışında Sandy lane'de oynanan bir karakter ve genelde çalılı maplerde oynanan bir karakter. Hani çok böyle tamamen map'in çalılı olduğu maplerden bahsetmiyorum. Küçük çalılı maplerde oynanan bir karakter. O yüzden hız eşyası da gayet güzel giden bir karakter. Yani ben hız ve hasar kullanıyorum. O yüzden gizemli eşyayı kullanmıyorum ama gizemli eşyayı alırsanız da pişman olmazsınız. Gayet güzel bir eşya. Bunu da ben 6. sıraya koyuyorum. Ama bundan sonra söyleyeceğim eşyalar gerçekten hani mutlaka kullanmanız, kesin olarak kullanmanız gereken eşyalar olduğu için bunu 6. sıraya koyuyorum.
Evet, 5. sıramızda Tick'in dik kafalı isimli gizemli eşyası var. Şimdi bu eşyayı Tick'te bence kesinlikle kullanmalısınız. Yoksa onun dışında Tick'in ulti sağlığı kaç? 3200. Yani 3200 demek Piper'ın tek vuruş hasarı demek arkadaşlar. 3400 vuruyor Piper. Ya buna kolayca tek atabiliyor. Onun dışında zaten diğer karakterler de iki vuruş ataraktan çok rahat bir şekilde bu kafayı indirebiliyorlar. Yani bu Tick'in kafasını öldürmek çok basit arkadaşlar. Ama bu gizemli eşya sayesinde 3200 olan canı 4200'e kadar çıkartabiliyor. Bu da ne demek? Birçok karaktere daha fazla mermi harcatmak demek ve onlara daha fazla baskı kurmak demek. Ve kafanı tabii ki de daha fazla yaşama olasılığı olduğu için de rakibe çarpma olasılığı da o kadar artıyor. Ben bu eşyanın kesinlikle kullanılması gerektiğini düşünüyorum ve bu yüzden 5. sıraya alıyorum ve şimdi geçelim 4. sıradaki eşyamıza. Evet, geldik 4. sıramızdaki eşyamıza. Pam'in Süper Taret isimli eşyası. Pam'in taretin iyileştirme özelliğini %20 arttırır diyor arkadaşlar. Bu gerçekten Pam için mükemmel bir eşya. Hani %20 az olarak görebilirsiniz ama maç içerisinde gerçekten böyle anlık hasar çok yüksek bir karakterler yoksa Pam ölmüyor yani. Gerçekten yavaş yavaş vuran bir karakterler varsa, mesela Sandy gibi, Poco gibi az hasarlı yavaş vuran karakterler varsa Pam'i öldürme imkanınız yok arkadaşlar. Bu gizemli eşya bayağı bir güçlü konumda şu an. Şuradan taretin saniye başına iyileştirmesi 960 gördüğünüz gibi ve şimdi gizemli eşyayla ne kadar iyileştiriyormuş hemen bakalım. Evet, canımı 100'e kadar indirdim. Şimdi atıyorum taret arkadaşlar. Evet, 1152 iyileştiriyor arkadaşlar. Yani 960 olan iyileştirme hasarı 1152'ye kadar çıktı ve gerçekten çok fazla can verdiğini düşünüyorum. Saniye başına 1152 iyileşmek gerçekten bence gayet güzel. Bunu da bu şekilde 4. sıraya koymuş oluyorum. Ve geliyorum 3. sıradaki eşyamıza, Gene'in arkadaşlar burada Elime Konuş isimli bir eşyası var. Gene'in büyülü elin menzilini arttırır diyor. Arkadaşlar bu bayağı bir arttırıyor. Yaklaşık 2 kare miydi neydi herhalde. Bu gerçekten ulti menzilinizi gayet güzel arttırıyor. Rakibi de zaten Gene'in olayı da arkadaşlar ultinizle beraber rakibi çekip onu öldürmek. Yani knockout'ta zaten Gene kullanılıyor veya işte elmas kapmacada kullanılıyor. Zaten ultisi Gene'in çok güzel arkadaşlar. Yani garanti bir şekilde kill almanızı sağlıyor. O yüzden elmas kapmacada elması olan adamı bu eşyayla beraber ta bayağı uzaklardan çekebiliyorsunuz. Yine knockout'ta olsun, adam eksiltmek için olsun, bu eşya gayet güzel iş yapıyor. Şimdi aradaki farka da ben bakmak istiyorum. Önce bir eşyayı çıkartıyorum. Bakalım eşyası ne kadar uzağa atıyor. Şimdi eşyayı çıkardım arkadaşlar. Şöyle köşeye doğru bir geliyorum. Tam duvara yapışmak istiyorum. Evet, şu an duvara yapıştım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet, ultimiz buraya kadar gelebiliyormuş. Şimdi bir de gizemli eşyayı deneyerek bakalım. Evet, şimdi de gizemli eşyayı taktım arkadaşlar. Aradaki farka hep beraber bakacağız. Şöyle duvara yapışıyorum tekrardan. Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar inanılmaz bir şekilde menzil uzadı. Az önce o boşluğun ortasına kadar falan geliyordu galiba. Şimdi bayağı karşıdaki duvara kadar ulti atabiliyorum. Gerçekten Cin için mükemmel bir eşya ve maç içerisindeki sağladığı katkı da bayağı bir büyük olduğu için bunu 3. sıraya koyuyorum. Ve ikinci sıramızdaki eşyamız Eve'in 400'ler isimli eşyası arkadaşlar. Yavrusundan bir tane daha çıkartıyor ultisini arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu eşya çok iyi. Neden çok iyi? Çünkü eğer ki rakipte alan hasarlı bir karakter yoksa vallahi rakibe geçmiş olsun, çünkü bu eşya ile birlikte çok fazla yavru üzerinize koşmuş oluyor ve alan hasarlı bir karakter değilseniz zaten birkaç tane yavruyu garanti bir şekilde yiyorsunuz veya hasar yemeyecekseniz bile merminiz kalmıyor. Bu sayede de baskı yemiş oluyorsunuz. Özellikle yeni gelen hiper şarjı ile birlikte de bu eşyanın kullanımı arttı, çünkü ortalık yavrudan geçilmiyor arkadaşlar. Her yer bu şekilde yavru oluyor ve rakibi inanılmaz bir şekilde darlayabiliyorsunuz. Bu eşyanın da yine maça katkısı çok fazla olduğu için ikinci sıraya koyuyorum ve listemizin birinci sırasındaki eşyamıza artık geçiyorum. Evet, tahmin edenler vardır ki listemizin birinci sırasında Mortis'in Yarasa Fırtınası isimli bir eşyası var. Bu eşya arkadaşlar eskiden olsa ben bu sıraya koymazdım. Yani birinci sıraya koymazdım ama hiper şarjıyla birlikte o kadar uyumlu bir eşya ki arkadaşlar. Yani bu eşya sayesinde hiper şarjınızı çok hızlı bir şekilde atıp geri döndürebiliyorsunuz. Yani bu da zaten Mortis'e aşırı güçlü yapıyor. Mortis'in hiper şarjı çok güçlü ama bu kadar güçlü olmasının bir sebebi de bu gizemli eşyasıyla uyumu arkadaşlar. Mortis'te mutlaka bir hasar eşyası bir de gizemli eşya kullanmanız gerekiyor. Yani Mortis'te gidip de sakın artı birdir, kalkandır, sağlıktır, hızdır almayın. Ben bunları zaten bu eşya yokken almıştım. Ama şu anda Mortis'te kesinlikle almanız gereken iki eşya bu gizemli eşya ve hasar eşyası. Bu gizemli eşyanın da gerçekten maça katkısı çok fazla. Hatta bir eşyalı vs eşyasız şeklinde bir deneme yapalım. Şimdi arkadaşlar ultiyi atıyorum. Gördüğünüz gibi bayağı yavaş gidiyor. Yani hatta benim gözüm bile artık o hızlı gitme haline alıştığı için bu bana bayağı bir yavaş geliyor. Bir de hiper şarjlı bir şekilde atalım ultiyi. Şöyle yapalım. Bakın bayağı yavaş gidip geliyor. Yani çok yavaş. Daha iyi bir şekilde bu eşyayı kullanıp ultinizi kolayca rakibe tutturmak varken bildiğiniz gibi zaten hiper şarjı tutturursanız gidip gelme hasarı 5000, bayağı bir yüksek hasar var. Bunu da daha kolay bir şekilde gizemli eşyayla vurabilirsiniz. Şimdi gizemli eşyanın bakalım hızı ne kadarmış. Evet, şimdi eşyayı taktım arkadaşlar. Ultiyi basıyorum. Gördüğünüz gibi aşırı hızlı gidiyor. Yani bariz bir şekilde ortada bir fark var. Evet, şimdi hiperli bir şekilde atıyorum. Basıyorum arkadaşlar ve hıp hızlı bir şekilde gidip geliyor. Valla aradaki fark bayağı bariz bir şekilde belli. Bu eşyayı da bu kadar güçlü olduğu için, hiper şarjıyla da bu kadar uyumlu olduğu için ve aynı zamanda Mortis'in bu kadar güçlenmesine de etkili olduğu için tabii ki de birinci sıraya koyuyorum.
Evet, listemiz bu şekilde arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım listeyi de beğenmişsinizdir. Herkese göre farklı olabilir bir liste bu. Benim kendi fikirlerime göre liste bu şekilde oluştu. Dediğim gibi aşamalı taktiklerini istiyorsanız bir ay içerisinde 2000 aboneye ulaşmamız gerekiyor. Aşağıdan like atıp abone olursanız çok güzel olur. Bu videoda arkadaşlar bir 50 like gelirse güzel olur. Artık video sınırımızı 50 like olarak belirliyorum. 50 like gayet ideal. Bu şekilde bu tarz videolar devamı da 50 like geldikçe de gelir diyorum. Teşekkürlerimi iletiyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.